Behlüldane Hazretleri bir gün bir köşede oturup böyle çerle çöple evler inşa etmeye çalışıyor. O esnada oradan Harun Reşit geçince diyor ki ey Behlül ne yapıyorsun? Cennetteki evleri inşa ediyorum ve ardından satıyorum deyince Sultan Reşit tebessüm ediyor ve diyor ki ya bu bizim kardeşe yine bir şeyler olmuş diyor herhalde <laughs> kafayı yemiş. Ondan dolayı böyle söylüyor. Bir sonraki gün Sultan Reşit'in eşi oradan geçerken bakıyor ki Behlüldane Hazretleri yine orada oturuyor. Çer çöple bir şeyler yapmaya çalışıyor. O da soruyor. Şu an ne yapıyorsun deyince cennette evler inşa ediyorum ve satıyorum diyor. Sultan Reşit'in hanımı soruyor. Kaça satıyorsun diyor. Bir altına satıyorum diyor. Tamam o zaman al bu bir altını diyor. Ben cennetten bir tane ev satın aldım diyor. Akşam Harun Reşit rüyasında güzel mi güzel cennette bir ev görüyor ve çok beğeniyor. Ve cennettekiler Harun Reşit'e diyorlar ki bu ev hanımınızın evi diyorlar. Ertesi gün gördüğü rüyanın tesiriyle Behlüldane Hazretlerini aramaya başlıyor. Bakıyor ki eski oturduğu yerde yine çerle çöple uğraşıyor. Yanına gidiyor. Diyor ki ey Behlüldane ne yapıyorsun? Cennetteki evleri yapıyorum, onları inşa ediyorum ve satıyorum diyor. Bunun ardından peki kaça satıyorsun deyince bin altına satıyorum diyor. Yahu diyor ey Behlül dün bir altına satıyordun, bugün bin altına satıyorsun diyor. Çünkü diyor dün siz diyor cennetteki köşkü görmemiştiniz. O yüzden bir altındı diyor. Eşiniz geldi bir altına cennetten bir köşk satın aldı. Siz de onu rüyanızda gördünüz. Şimdi geldiniz artık gördüğünüz bir şey sizin için bin altın oldu diyor. İşte bakın görmeden inanmak ne kadar önemli. Cenab-ı Hak Bakara suresinde ne buyuruyor? اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Ne demek? Onlar ki görmeden, içeriden, yürekten, kalp gözüyle, akıl gözüyle, basiretleriyle ve ferasetleriyle Allah'ı gördüler diyor. Kimler onlar? O muttakiler ki, yani ittika sahipleri, yani o takva sahipleri ki, o iffet sahipleri ki, o haya sahipleri ki, yani asrın her türlü pisliğine rağmen o ayakta kalanlar ki, kimler onlar? O muttakiler ki her yerden şehvetin fışkırdığı, her köşe başlarında barların, kulüplerin olduğu, ticaretin içerisinde her türlü yalanın, dolanın, faizin olduğu bir dönemde kimdi onlar? Muttakiler, takva sahipleri. Onlar ne yapmışlardı? Onlar görmeden iman etmişlerdi. Ekranların fuhuş albümüne döndüğü, dergi kapaklarında fuhuş pazarlamaları yapıldığı, kadına ve erkeğe özgürlük adı altında her türlü şeyin yedirildiği bir dönemde dimdik ayakta duranlar. Kimler onlar? Onlar gayba inananlar. İşte onlar için bir dirhemdi. Artık sen baktın, gördün. Gördükten sonra ne oldu?
Bin dirhem oldu. O yüzden gayba inananların en büyük özelliklerini biliyor musunuz? Bütün bu sıkıntı ve problemlere rağmen dimdik ayakta durup hayasını ve iffetini muhafaza edebilmek. Yani bugünkü konumuz haya ve iffet. Yani kendini muhafaza edebilen insan bu asırda kendini nasıl muhafaza eder? Haya nedir ve iffet nedir? Haya, kişinin Allah'ın istemediği şeylerden kendini muhafaza etmesidir. Şimdi haya deyince, iffet deyince bizim aklımıza ne geliyor? İşte bir erkeğin gözlerini haramdan sakınması veya işte diz altında giymemesi, göbeğinin açık olmaması veya kadında işte vücudunun uzuvlarının kapalı olması. Biz hayayı böyle bir dar bir alana sıkıştırıyoruz. İffeti böyle dar bir alana sıkıştırıyoruz. Halbuki haya ve iffet bir, ticaretin içerisinde var. İki, diyanetin içerisinde var. Üç, siyasetin içerisinde var. Dört, içtimai hayatın toplumun içerisinde var. Eğitimin içerisinde var. Yani hayatımızın her yerinde var. Biz sadece onu vücudumuzla daraltmamamız lazım. Ama biz bugün haya iffet deyince dediğim gibi yani hemen bir vücutla onu daraltmaya başlıyoruz. O yüzden Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri diyor ki haya Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği maddi veya manevi bütün özelliklerin doğru kullanımı diyor. Mesela bir insanın israfa girmesi de hayasızlıktır aslında. Bir insanın yalan söylemesi de hayasızlıktır. Aynı zamanda bir insanın gözünü muhafaza edememesi de hayasızlıktır. Bir insanın tesettüre girememesi hayasızlık olduğu gibi birine karşı haksızlık veya adaletsizlik yapması da hayasızlıktır. O yüzden hayasızlığı sadece bir alana sıkıştırmamak lazım. Şimdi haya iki türlü. Birinci haya fıtri haya. Yani Cenab-ı Hakk'ın doğuştan, her çocuk nasıl doğar? İslam fıtratı üzere doğar değil mi? Doğuştan Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği haya. Ama süreç ve zamanla işte aile hayatımız, yaşantımız, kültürümüz, toprağımız, yetiştiğimiz yer bu fıtri olan haya yaralanabiliyor, zedelenebiliyor. Ama biz ikinci haya olan o haya hangisi? İmandan gelen haya. Yani düzenli Kur'an okuyarak, düzenli cevşen okuyarak, düzenli ilmi çalışmalar yaparak, düzenli Cenab-ı Hakk'ın anlatıldığı yerlerde bulunarak o imandan gelen hayayı ne yapabiliriz? Fıtri hayayı da muhafaza edebiliriz. İşte aslında o zaman fıtri haya ve çalışılarak elde edilen imani haya bir araya geliyor ya, o zaman kişide bir edep dediğimiz hal oluşuyor. Yani oturması, kalkması, yürümesi, ticareti, insanlara davranışı, içtimai hayatı, eğitimi bir bütüncül olarak baktığımız zaman diyoruz ki ha, bu adam edepli bir adam diyoruz. Ama bizim toplumumuzda edep tam bu şekilde adlandırılmıyor. Nasıl adlandırılıyor? Şimdi ben bir gün aile ziyaretine gitmiştim. O ziyaret esnasında da bir çocuk görmüştüm. Çocuk böyle ufak ufak sıkıla sıkıla darala darala böyle odadan içeriye girmişti. Girerken babasından böyle izin almıştı, müsaade almıştı. Yani hoş geldiniz Onur abi derken bile böyle pısırık pısırık söylüyordu. Ardından biz arabaya bindik. Arabaya bindiğimizde de arabanın içerisinde de şöyle bir konuşma vardı. Arkadaşlar diyorlardı ki ya gördünüz mü yani adam nasıl çocuk yetiştirmiş ya. Yani ne iffetli bir çocuk, ne hayalı bir çocuk, ne edepli bir çocuk. Yani çocuk sesini bile çıkartmadı diye böyle bir konuşma vardı.
Bu konuşma benim hoşuma gitmedi. Niçin? O pısırık çocuk, o baskı altında yetişmiş çocuk, kendi benliğini kaybetmiş çocuk, kendini savunamayacak bir hale gelmiş çocuğa edepli bir çocuk diyorlar. Halbuki edep bu demek değil. Edep, fıtri haya ile çalışılmış olan imandan gelen hayanın mezcetmesi, bir arada olması. Peki böyle bir haya, böyle bir edep dışarıya nasıl yansır? İçeri girdim. Onur amcacığım hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Çocukta bir Rabbine güven oluşur, değil mi? Yani diğer tarafta ezilmiş bir çocuk görüyoruz. Burada Rabbine güvenen bir çocuk görüyoruz. Peki bu çocuk ne olur? Mümine karşı boynu bükük olur. Eğik olur. Ama kafire karşı da dimdik olur. Diğer çocuğun boynu her yerde bükük. Diğer çocuk hayatın her alanında, tıpçı da olsa, doktor da olsa, hakim de olsa, savcı da olsa kendini muhafaza edemeyecek bir şekilde, İslam'ı temsil edemeyecek bir şekilde. Neden? Hep başına vurulmuş. Ve o çocuğa hayalı bir çocuk denilmiş. Ama bugün İslam'ın bize anlatmaya çalıştığı haya bu mu? Hayır, bu değil. İslam'ın bize anlatmaya çalıştığı haya, birincisi fıtri, içeriden gelen, ikincisi neymiş? O da Kur'an'ı bilerek, sünneti bilerek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bilerek, sahabe efendilerimizi bilerek bir çalışma içerisinde olarak imanın bize sağladığı haya. Bu ikisi olunca ne oluyormuş? Edep. Mesela Adem Aleyhisselam'a baktığımız zaman dünyaya gönderilmiş. Yıllarca orada tevbe, istiğfar ve nedamet getiriyor. Safiyullah ismini kazanıyor. Bakın lakabı neymiş Adem Aleyhisselam'ın? Safiyullah, en pak, en duru, en temiz olan kişi. Yani bir kişi, peygamberlerde günah yok, onlarda ismet sıfatı var ama bizim adımıza bir günaha girdiği zaman ciddi bir tevbe ve nedametin neticesinde ne oluyormuş? Hayalı bir insan oluyormuş. Ama nasıl hayalı bir insan oluyormuş? Adem Aleyhisselam bir ömür şu duayı etmiş. Ya Rabbi, biz sana bir türlü hakkıyla ibadet edemedik. Ya Rabbi, biz senin hakkını bir türlü ödeyemedik. Ya Rabbi, biz sana hakkıyla bir türlü şükredemedik. Bakın bu kimin hayası? Bu Adem Aleyhisselam'ın hayası. İbrahim Aleyhisselam'ın hayasına bakalım mı? Onun hayası da heybet hayası. Mancınıklardan aşağı atılacak. Cibril Emin geliyor. Elinden tutacak. Ona yardımcı olacak. Ne diyor İbrahim Aleyhisselam? Diyor ki benim sana ihtiyacım yok ki. Ben doğrudan Rabbimle bağ kurabiliyorum, irtibat kurabiliyorum diyor. Bakın heybet hayasından çıkan bir cümle. Hasbinallahu ve ni'mel vekil diyor, değil mi? Bakın bu da bir haya şekli. O yüzden hayayı dar bir alana sıkıştırmayalım. Yine Yusuf Aleyhisselam'a baktığımız zaman kardeşleri tarafından kuyuya atılmış. Peki kuyuda ne olacak benim bu halim mi demiş? Benim Rabbim Allah'tır, o bana bir çare gönderir mi demiş. Bakın burada Yusuf Aleyhisselam'ın da bir gayret hayası var. Orada kendini salmamış, kendini bırakmamış, kuyunun içinde bile olsa Rabbine kendini teslim etmiş. Demek ki bu asırda birisi sizi dışlasa da, sorun yaşasanız da, imtihanlara maruz kalsanız da, kuyulara düşseniz de orada gayreti bırakmadığınız zaman o kuyudan çıkabiliyorsunuz. Aynı zamanda Yusuf Aleyhisselam'ın gayret hayası ne oluyor? Sizin üzerinize tecelli etmiş oluyor. Bakın yine Yunus Aleyhisselam ne yapmış? Allah'tan müsaade almadan Kavmini terk etmiş değil mi? Denize atılmış ama balığın ağzında ne demiş? Demiş ki Allah'ım ben kendi nefsime zulmettim demiş. Kendini suçlu olarak görmüş. Bakın burada da ne var? Burada da bir suçluluk hayası var. Ne kadar güzel. Bir suçluluk hayası. Bakın Allah da haya sahibidir. Ama Allah'ın haya sahibi olması bizimki gibi değildir. Biz onun nasıl haya sahibi olduğunu tabir edemiyoruz. Onun tabirinden aciz kalıyoruz. Fakat Cenab-ı Hak mahşerde bir kulunu hesaba çekiyor. O esnada o kulunun Allah ne gibi hata ve kusurları var bilir mi? Bilir. Kuluna soruyor. Ey kulum sen bunları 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 yaptın. Peki niçin yaptın? Ya Rabbi ben onları yapmadım ki. Cenab-ı Hak biliyor yaptığını. Diyor ki madem yapmadın, meleklerine diyor ki bunu da alın cennete götürün diyor. Ardından melekler diyor ki ya Rabbi sen bu adamın kusurlu ve hatalı olduğunu biliyorsun. Niçin biz bu adamı cennete götürüyoruz? Bakın Cenab-ı Hak ne diyor biliyor musunuz? Benim Muhammed'imin ümmetimden saçı sakalı ağarmış bir adamın kusurunu yüzüne vurmam olmaz dedim ve haya ettim buyuruyor. Cibril Emin bu vakayı alıp Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a getiriyor. Efendimiz ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki benim ümmetimin ak saçlıları var ya diyor, o beyaz saçlıları utanmıyor, haya etmiyor da benim Rabbim benim ümmetimden olduğu için onları cehenneme atmaya haya ediyor diyor. Subhanallah. Ve bunu anlatırken de gözyaşı döküyor. Hatta bununla ilgili de şöyle bir arkasından hadis var. İşte yaşlı gibi olduğu halde kişilerin genç gibi davranmasına meleklerin lanet ettiğini söylüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yaşlı altmış yaşında, yetmiş yaşında hala dar kot giyiyor, küpe takıyor, dövme yaptırıyor. Yani normalde de helal değil bunlar. Fakat bir de bunu yaşlıyken yapıyor. Ve orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ciddi bir gözyaşı döküyor. Bakın şöyle bir aynaya baktınız. Baktığınız zaman dediniz ki ulan dediniz ne yakışıklı adamım falan. O esnada da böyle aynanın üstünde leke gördünüz. Bizim burada da böyle hemen yan aynaya geçtiniz. Lekesi biraz daha az. Ha dediniz bunun lekesi biraz daha az. Bu benim güzelliğimi biraz daha gösterir dediniz ya. Ondan sonra yan aynaya geçtiniz. Bir baktınız ki aynada leke yok. Güzelliğinizi tam olarak gösteriyor böyle. Şeffaf. Gözünüzün güzelliğini, kaşınızın güzelliğini, burnunuzun güzelliğini, kulağınızın güzelliğini, tebessümünüzün güzelliğini, dişlerinizin güzelliğini böyle tam olarak gösteriyor. Kirli aynalar sizin güzelliğinizi göstermediğinden dolayı hoşunuza gitmez. Ama bu berrak ve şeffaf ayna bütün güzelliğinizi gösterdiğinden dolayı ne yapar? O aynayı seversiniz. İşte Cenab-ı Hak da insanı kendi zatına bir ayna olarak yaratmış. İnsanın üzerinde kendi isimlerini tecelli ettiriyor. Fakat biz hayasız olduğumuz zaman, iffetsiz olduğumuz zaman, gaflet ve delaletin çukurlarında olduğumuz zaman o aynalar kirli olduğundan dolayı Allah'ın isimleri bizim üzerimizde doğrudan tecelli edemiyor. Çünkü aynadaki o kirlilik Allah'ın isim ve sıfatlarını perdeliyor. Ama bir insan Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarına ne kadar çok ayna olursa Allah o kişinin üzerinde o kadar çok isimlerini tecelli ettiriyor. Bakın büyük zatlara, alimlere şöyle bakıyorsunuz. O kadar saf, temiz, berrak bir aynaları var ki. Bakıyorsunuz ya tarzı belki uymuyor size. Ama böyle pamuk gibi görüyorsunuz onları, sarılmak istiyorsunuz. Allah'ın Vedud ismi öyle tecelli ediyor ki onlara. Nur ismi Allah'ın öyle tecelli ediyor ki onlara. Bakıyorsunuz ve pamuk dede gibi. Fırıncı abi vardı ya. Hatırlar mısınız Fırıncı abi? Hiç görmediniz değil mi siz? Keşke görseydiniz. Ben bir gün böyle elini tuttum böyle. Ya böyle kemik yok yani, anladın mı? <laughs> Tutuyorum böyle, içe geçiyor böyle. Böyle yapışmak istiyorum böyle, öpmek istiyorsun, sarılmak istiyorsun. Niçin? Ayna tertemiz. Ayna temiz olunca ne oluyor? Bütün isim ve sıfatlar tecelli ediyor. Mesela Burak, ilk tanıştığımız zamanlarda zifiri karanlık. <laughs> Dün biri dedi ya Burak'a. <laughs> Ya dedi Burak maşallah dedi ya. Dedim ki bu bakan adam ne kadar karanlık bakıyor. <laughs> Kör dedim ya. Ya bak süreç ve zamanla buraya Yaman'ın bir resmini koyarsanız sevinirim o. Hani iman güzelleştirir adlı çalışmamız. Ne oluyor? Süreç ve zamanla ayna temizlendikçe Allah'ın isim ve sıfatları da çok daha fazla tecelli ediyor. Ama kişinin derdi sadece dünya olunca, yani bir evleneyim, bir çocuk sahibi olayım, onun bir mürüvvetini göreyim. Hele bir de tamam çocuk K P S S'yi kazandıysa, büyük bir şehre de <laughs> atandıysa, bir de sağlam maaşı varsa, devlete de kapak attıysa selamünaleyküm. Yani Müslümanlar kan mı kusuyor, alt komşunun oğlu bara mı gitmiş, klaba mı gitmiş, gece nereden gelmiş, ateist mi olmuş, deist mi olmuş, agnostik mi olmuş, hiç umurunda değil. Ama oğlu memur oldu, sabit maaşa bağlandı, yedi bin, sekiz bin, on bine kadar sınırı var, maaşını aldı, tamam. Ondan daha hayalısı ve iffetlisi yok. Artık senede iki defa umresine de gidebilir. Ama senede iki defa umreye giderken alt komşunun oğlu odada anne babadan habersiz kapıyı kilitlediğinde ne yaptı? O onu ilgilendirmiyor. Çünkü o artık iffet ve haya sahibi birisi. Bakın iffet ve hayayı böyle umreye sıkıştırdığımız zaman, sadece umreye sıkıştırdığımız zaman, sadece hacca sıkıştırdığımız zaman, ben bunları küçümsemiyorum. Hac farzdır yani. Farzlardan da daha büyük vazifeler yoktur. Ama sadece buralara sıkıştırılmasına ben karşıyım. İşte böylesi bir insanda ne olmuyor? Allah'ın haya ismi tecelli etmiyor. Bakın mesela Lokman Aleyhisselam'a bir zengin adamın yanında işe giriyor. İşe girdikten sonra normalde hizmetkar olması lazım. Yani o iş adamına hizmet etmesi lazım. Ama öyle yürüyor, öyle kalkıyor, öyle yiyor, öyle içiyor, öyle muhabbet ediyor ki Allah'ın o saf ve temiz aynada tecellileri o kadar güzel oluyor ki o iş adamı, o zengin adam hizmetkar olarak aldığı Lokman Aleyhisselam'a aşık oluyor. Artık onsuz yemiyor, onsuz içmiyor, onsuz muhabbet etmiyor, onsuz yürümüyor, onsuz topluluklara katılmıyor.
Artık Lokman Aleyhisselam mı hizmetkar yoksa o zengin iş adamı mı hizmetkar belli değil. Bir gün Lokman Aleyhisselam'a bir karpuz uzatıyor. Diyor ki ey Lokman, ben bu karpuzu senin için büyüttüm ve besledim, buyur ye diyor. Lokman Aleyhisselam da şöyle bir ısırdığı zaman bir bakıyor ki karpuzun tadı acı geliyor ama devam ediyor, bunu çaktırmıyor. Son dilime kadar yemeye devam ediyor. O zengin iş adamı diyor ki Lokman, son lokmayı da ben atayım diyor. Ben indireyim mideye. O esnada bir yiyor ki yer yemez kusar şekilde ağzından çıkartıveriyor. Niçin? Çünkü bakıyor ki karpuz çürük çıkıyor. Lokman diyor sen bunu niçin yedin? Yani sen niçin çıkarmadın? Diyor ki efendimin elinden geldi diyor bu. Madem efendimin elinden geldi, acı veya tatlı hiç fark etmez. Yeter ki efendimin elinden gelsin diyor. Bakın burada da bir haya şekli var. Burada da bir iffet şekli var. Aslında buradaki haya ve iffet şekli nasıl biliyor musunuz? Ne diyor büyük bir zat? Gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana safa. Yani ha celal gelmiş, ha bir musibet gelmiş, ha beni mutlu edici bir haber gelmiş. İkisi de cana safa. Lütfu da hoş, kahrı da hoş. Bakın hayanın en güzeli. Yine bir derste işlemiştik hatırlarsanız. Orada Mevlana Hazretleri medreselerinde bulunduğu külliyede bir öküz, bir sığır var. Medresenin bütün işlerini gören bir sığır. Talebelerinden birini çağırıyor. Diyor ki bunu bir gönderin diyor. Bu sığırı bir gönderin. Ne oldu diyor efendim, yani bu sığır bizim bütün işlerimizi görüyor. Yükümüzü taşıyor. Niçin gönderelim? Diyor ki siz bunu gönderin. Siz bunu götürün satın. Gerekirse yerine yenisini alırsınız. Ne oldu efendim? Niçin böyle bir şey yapalım? Ya diyor benim talebelerim inanılmaz şevkli insanlar. İçeride her an heyecandan kalpleri duracak gibi imana hizmet ediyorlar, koşturuyorlar, ilim tahsil ediyorlar. Ama görüyorum ki diyor bu sığırın, bu öküzün fıtratında möğlemek var <laughs> ama diyor bu öküz artık möğlemiyor. Fıtratının dışında hareket ediyor. Korkarım ki diyor onun şevksizliği içerideki insanlara da sirayet eder. Bakın bu da Mevlana Hazretlerinin şevk hayasıdır, şevk. Murat Hüdavendigar Hazretleri. Bir bakıyoruz ki vefatı sırasında attan inmeyesüz, kılıcı kınına koymayasüz diyor. Bakın burada da ne var? Yine aynı Mevlana Hazretleri gibi bir şevk hayası var. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayasına bakın. Kıyamet kopacağı zaman elinize bir fidan alın ve fidan dikin. Sizce kıyamet kopumu esnasında kaç kişi fidan dikebilir? Çok az insan, değil mi? Orada fidandan kasıt ne? Mücadele edin ve boş durmayın. Bakın burada ne var? Burada da yine mücadele hayası var ki Efendimizin hayatı hep mücadele hayasıyla geçmiş. Yani demem o ki kurban olayım şu hayayı böyle dar dar alanlara sıkıştırmayın. Yani mesele haya olduğu zaman sadece Hazreti Osman Efendimiz'i anlatalım. Saatlerce de Hazreti Osman Efendimiz'i konuşalım. Muazzam, Hazreti Osman Efendimiz kadar hayalı ve iffetli bir şahsiyet yok. Ama sadece gözün hayasına, sadece vücudun hayasına, sadece bedenin hayasına sıkıştırmamak lazım. Yani bunlar bizim fikirlerimizi biraz ne yapıyor? Kısırlaştırıyor. O yüzden bugünün gençlerinin en çok anlaması gereken meselelerden bir tanesi.
Ne? Bu haya meselesi. Çocuk bu sefer şöyle konuşuyor yani. Yine din anlatacaksın değil mi? Yine Kur'an anlatacaksın değil mi? Yine hadis anlatacaksın, yine siyer anlatacaksın. Ama böyle bir adamda akıl açtığın zaman, hayanın sadece tek çeşidini değil de birçok çeşidini anlattığın zaman oturup dinleme ihtiyacı hissediyor. Ben sıkılmıyorum Hazreti Osman Efendimiz'i dinlemekten. Ben lezzet alıyorum. Ama o o kadar çok anlatmışlar ki sadece o alana koymuşlar. Çocuk artık o noktada imanı da gelişmemiş, sıkılmış. O yüzden biraz daha geniş kapsamda bakmak lazım diyelim ve bitirelim. Allah rızası için. El Fatiha mesela.